Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Kerim ne anlatmak istiyor, neyi anlatmak istiyor? Belki tabii haklı olarak çok şeyi anlatmak istiyor. Anlayan için, anlamak isteyen için, anlama gayreti içerisinde bulunmak için. Bütün asırlar on dört asırdır. İnsanlar hakikaten başta ulema olmak suretiyle sürekli bir şekilde anlamaya çalışıyor. Ama tabii ya o okyanusa dalan insan o okyanustan çıktığı zaman ne kadar okyanustan bir şey alabilir? Ne kadar ıslanabilir? Ne kadar o okyanusun kendi üzerinde izi ve etkisi ve tesiri kalmış olabilir? Artık o nispette onu görür. Mesela diyelim ki belki çok çok diyelim ki Yahudilerden mesela Kur'an-ı Kerim Hazreti Musa ile Firavun arasında çok surelerde, büyük surelerde sürekli bahsedilir. Ha, demek ki o Yahudilerin insanlık hayatındaki yapmış olduğu olumsuzlukları, yani demek ki bu bitmeyecek yani. Bugün Gazze'lilere yapmış olduğu İsrail'in bu durum var. Geçmişe doğru bakıyorsunuz problem olmuş. Her asırda, her dönemde problem olmuş. Zulmetmiş, zulme de uğramış. Yani o tarihi olayları Kur'an-ı Kerim anlatırken onların insan hayatında yapmış oldukları tahribatları, etkileri, toplumları ifsad edip karıştırma durumunu gördüğümüz zaman o zaman bunun hikmet ve manasını anlıyoruz. Ne diyeyim? Allah Hazreti Musa'ya yardım etsin. Hakikaten ben acizane Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar bana deseler ki en zorlu peygamber kimdir? Ben Hazreti Musa derim. Bu Hazreti Musa'nın şöyle diyeyim. Yani kime geldiğine baktığınız zaman anlarsınız. Yani o geldiği toplumun dehşetini ki dokuz kere başlarına bela gelmiş yani. O da en dehşetli bir bela ile Cenab-ı Hak başlarına bela veriyor. Öyle ki maymun ve domuz suretine çevriliyor. Ve kunu kredeten hasiin ve kanu kredeten hasiin diyerekten Cenab-ı Hak mağdup olduğunu ve ba'u bi gadabin minallah şeklinde duribet aleyhimuz zilleti vel meskene, zillet ve meskenet, miskinlik ve aşağılık damgasını yedikleri, dünya hayatına karşı muhabbet ve sevgi içerisinde olduklarını vesaire. Ki onu çokça anlattım ben. Video olsun, yazı olsun o şekilde. Ve bu manada işte onların farklı seçilmiş bir kavim olup hatta tahrif edilmiş Tevrat'ta da var. Yani o kadar çok anlatılacak şey var ki o manada orada da işte kendinden sonra başkalarına hayvandır, hayvanlara yaptığın muameleleri yapacaksın, kollarını kıracaksın diyerekten böylece aynen yaptılar bunu, tatbik ettiler. Yani bu manada Cenab-ı Hak onların o durumlarını anlatırken gelecek asırlara mesajlar veriyor. Yine baktığınız zaman birçok peygamberin Kavimleri tarafından yalanladıkları, yalanlandıklarından dolayı da helak olduklarını ifade ediyor. Ve bu insanların yine Yahudilerin Allah'a vermiş oldukları sözleri tutmadıkları, bunu ayet ayette inşallah sizlere videonun altında da kaynak olaraktan vereceğim. Yani her biriyle ilgili çok ayet var. Ondan sonra mesela Yahudilerin ayette de yuharrifunel kelime amme vadi'i, onun yerini değiştirdikleri, Tevrat'taki ayetlerin mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili ayetlerin getiriyor, kahin getiriyor papazı, hahamı veya İncil'i vesaire, üzerine parmağını kapatıyor o haham. Yani Peygamber Efendimiz mesela aç diyor. Yani o manada kitaplarını tahrif ettiklerini, bu gibi durumları, dünya dediğim gibi hayatına düşkün oldukları, zaten o düşkünlükten dolayı zulüm içerisinde ve haksız bir kazanç olan faiz içerisinde sürekli bulunduklarını, inkar ve kibir içerisinde olup da Üzeyr'i Allah'ın oğlu diye ifade ettikleri belirtiliyor. Yani onların bu manadaki hususiyetlerine baktığınız zaman Kur'an-ı Kerim'de çokça onların bu durumlarından bahsedilmiş olmaktadır. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman orada da onlar hakkında farklı birçok bilgileri verilmektedir. Çünkü toplumda dediğim gibi yani o zamandan bu zamana kadar hakikaten peygamberlerini öldüren tek bir millet ya. Tek bir millet. Ve Efendimiz de mesela Yahudiler yetmiş bir fırkaya ayrıldılar. Biri hariç hepsi cehenneme girecektir diyor. Yani o manada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarında, Kur'an'ın ifadesinde onların hile yaptıklarını, aldatma içerisinde olduklarını ve onların ki yani o kadar çok ki mesela onların yuhlikul harta ve nesle diyor Kur'an-ı Kerim. Onlar ekini, diğer bir ifadeyle de harsın iki manası var. Bir ekin manası var, bir de kültür manası var. Ekinleri, kültürleri ve nesilleri bozacaklarını ifade ediyor. Efendimiz onlara karşı uyarıyor. Kim bir kavme benzerse o ondandır diyor. Yani bizlere onlara benzemeyiniz. Bugün baktığınız zaman dünyadaki birçok önemli medyasından tutunuz da faiz gibi, faizin bankacılık şirketi tamamen onların kontrolleri altında. Adamlar insanları midesinden yakalamışlar. Oradan kontrol ediyorlar. Fuhuş sektörüne bakıyorsunuz yine onlarda. Birçok sektörde baktığınız zaman menfi olan tavırlarını orada çoklukla sergilemiş olduğunu o şekilde görüyorsunuz. Yani onun için bunların kaynaklarıyla ben yine dediğim gibi o kadar çok şey var ki a, e, belirtiyor. Yani onları ayet, ayet hadis kaynakları sizlere dediğim gibi not olarak, dipnot olarak vereceğim. Mesela şu noktaya da bugünkü hakikaten Gazze'de yapmış oldukları o vahşetten dolayı tehdidin bir Müslümanlara dayanacağını ifade ederek Efendimiz buyuruyor. Kıyamet Müslümanlarla Yahudiler savaşmadıkça kopmaz diyor.
Ve o manada yani böyle Müslümanlarla karşı karşıya gelebilecek kadar bir vahşet içerisine gireceklerini, böyle bir onları da aynı zamanda bir te- tehlikenin beklediğini, onların da Müslümanlar için bir tehdit oluşturduğuna Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkat çekiyor. Yahu olur mu ya? Kendi kitabını kalk da değiştir ya. Tevrat'ı kalk da değiştir, tahrif et. İşte bu gibi noktalarda Kur'an-ı Kerim bizleri dikkate, uyanıklığa davet ederek bu tehlikeye karşı tedbir alınması gerektiği gibi hususları ele almış, bu gibi özelliklere de sahip olduğunu belirtmiş olmaktayız. Evet, saygı ve sevgilerimle.